Görebiliyor musunuz? Cemal Süreyya vardı.
Evet.
Cemal, büyük şairimiz Cemal Süreyya. Beni görünce koştu geldi. Nasıl heyecanlıydı. Bana bunun sevincini hiç anlatamazsınız. Bana ne dedi Cemal biliyor musunuz? Yalçın dedi. Ben de Kürdüm dedi. Ve sarıldı, beni öptü. Ben sanki ona Kürtlüğünü veren bir adamdım. O kadar mutluydu. O da beni de mutlu etti. Daha önce hiç kimseye ilkokul 5 yaşında Türkçe öğrenmeye başlamış birisidir Cemal. Bizim büyük şairimiz. Tamam mı? Güzel mi? Güzel. Peki. Şimdi bir, tartışma yok. İki, edebiyat ve şiir yok. Ben şimdi size izninizle
Estağfurullah hocam, buyurun. Çok da güzel olur. Buyurun.
Cemal Süreyya'nın benim arkadaş, benim büyüğümdü. Beni yetiştirenlerden birisidir. Ne hoştur. Beni iyi insanlar yetiştirdi. Ece Ayhan benim okul arkadaşım ama benim büyüğümdü. Taner Timur. Herkes beni yetiştirdi. Ve çok da severim bunu. Nerede bir adam görürsem ona gider çırak olurum. Ve söylemem de. Söylemem de. Hüsamettin Cindoruk'u daha lisedeyken kaydetmiştim. Sonra Ankara'ya, üniversiteye geldiğimde gittim, çırak oldum. Bilmez onu. Çok da mütevazidir. Bazen üstadım derim. Estağfurullah der, estağfurullah der. Onlara geleceğiz. Ama izin verin.
Buyurun.
Okuyabilirsem. Şimdi Bursa'da ipek çeken kızlar bir kara sevda halinde söylemektedir. Görmeye alıştığımız nice yazlar, kimler alıp götürdüler ama kimleri, pardon, karanfil bıyıklı genç teğmenleri. Bu 1960'ın şiiridir. Karanfil bıyıklı genç teğmenleri, ak saçlı profesörleri, öğrencileri, atları şuramıza işlemektedir. Ah, dayanmaz dayanmaz bakmaya gözler. Bir kara sevda halinde söylemektedir. Şimdi Bursa'da ipek çeken kızlar. Atlıyorum. Çünkü tarih, her şeyde tarih var. Cemal tarihçiydi aynı zamanda.
Şimdi ay doğar bulutlar arasından. Kavaklıdere beyleri, yüreksiz Bolu beyleri, hırsızlar, %10'cular, kumar erleri, cebrem ve hile ile haklarımızı alan. Biliyor musunuz bir orman gelişiyor şimdi. Türkülerini duyuyor musunuz nice derin? Yakılmış çoban ateşleriyle dağlarda. Karanlığı tutuşturup bir gölgesinden, köşesinden geceyi gündüze çevirenlerin. Burada bir laf var. Hırsızlar, %10'cular. Siz o tarihi bilmezsiniz. O zaman hükümetteki bir insana %10'cu derlerdi. 10. Adını vermiyorum.
Neden %10'cu? Neydi %10?
Devletin her dış ihalelerinden %10 alırdı. Başka şeyler de var. Ama ben şiirin sonunu okuyacağım. Çok güzel. Biz şimdi alçak sesle konuşuyoruz ya, sessizce birleşip sessizce ayrılıyoruz ya, anamız çay demliyor ya güzel günlere, sevgilimizse çiçekler koyuyor ya bardağa, sabahların işimize gidiyoruz ya, sessiz sedasız. Bu böyle gidecek demek değil bu işler. Biz şimdi yan yana geliyor ve çoğalıyoruz. Ama bir ağızdan tutturduğumuz gün, bir ağızdan tutturduğumuz gün hürlüğün havasını, işte o gün sizi tanrılar bile kurtaramaz. Çok hoş bir şiirdir. 555K. Biz 555K 1960'lardan geliyoruz.
1960'lar.
Buradaki önemli laflar var. İşte bir gün sizi tanrılar bile kurtaramaz. 27 Mayıs'tan bir ay kadar önce İsmet Paşa, Başbakan Menderes'e sizi ben bile kurtaramam dedi. Şiirdeki o. Biraz daha birleşirseniz, şu türküleri söylerseniz sizi tanrılar bile kurtaramaz diyor. Başka şeyler de var burada. O %10'cular, birçok şeyler. Olağanüstü güzel bir şiir. Bu vesileyle de ben
Evet.
Cemal Süreyya'yı hatırlatmış oldum.
Söyledi. Hatırlamış olduk, evet.
Evet.
Evet, şimdi.